Bende var ya.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aa bende de var.
Benim bu ilk videom. Bu arada haberiniz olsun. Kore P U B G'de arkadaşımla V S atacağım. Bak, atlar benim, işler senin, yani Pochinki School seninmiş. Hadi bakalım.
Yani şurası senin. Putin de sana gidiyor.
<laughs> Hadi bakalım.
Mantıklı oldu. Bak yanıma gel. Şuraya gel.
Evet, ne oldu?
Bak düz defa attım var. Bak. Ah sen oraya yaparsan gittin.
Tamam. Üstler senin zaten.
Dur dedim ya ama.
Evet arkadaşlar. Uçak benim. Kore P U B G'ye yeni başladığım için hiç rol peşim bile yok. Arkadaşım Ro George Pool atlamayı seçti. Ben şey yapacağım. Military'e.
Ne oldu? Şey var. Şey ki la.
Yetişeyim de. Ben de şey sadece ikimiz varık. O da kırdık. Gidiyoruz. Military'e ben yetişebilir miyim acaba? Onu düşünüyorum.
Bir gitsene bak. Yoldan git sen de köprüden git. Merak etme, köprüye pusan yok. Yani köprüde sen pusan nereden çıkıyor? Aha suya mı düşüyor? Hadi la hadi la hadi la. Hadi lan hadi köprü hadi. Aha. Bak tam düştüğüm yere bak. Tam şurada suyun kıyına düştüm.
Ama olmadı ya, yetişemedim. Neyse şuradan arabayı alırım. İnşallah Uaz vardır.
Da ikinci gelişim o. Bir, ilk geldiğimde bir kastı. dört yüz otuz dört misin neyle?
Evet.
yirmi dört. Direkt.
Arkadaşım direkt M dört buldu. Şimdi birbirimizi göstermeyeceğiz tabii ki. Şuradan Uaz falan bulsam. Değil iyiydi. Köprüden doğru gideyim.
Bir de bak yok, oyun yanlışlığına bize bot spamlamış.
Evet arkadaşlar.
Biliyorum.
Bu arada abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Unutmuşsun demeyi. Allah rızası için. O arka militerinin yarısı alanda, yarısı değil.
Benimki alanda. Ben bir şey alayım gidelim zaten.
Aha Uaz.
Bir şey almama gerek kalmadı kardeş buradaki loot'tan. <laughs> Utanmasalar abime koyacaklar bunu. Kardeşim sekizimi al. Yok şu yeni gelen silahı aldım bile yedi altmış iki.
Evet. Uaz desenim iyi çünkü.
Ben oyuna falan para yatırmayı sevmiyorum öyle. Bir kere yatırdım böyle. Bir tane de öyle sandım. Bir tane de şey. Gidiyoruz.
Geçen halam biri hile görüyormuş. Geliyormuş, ikimizi de öldürüyormuş. Arka dolduruyormuş diye.
Arabaya bindim. Lan! Kişi üç oldu.
Hmm. Öyle var.
Birazcık inandın ama.
Saniye mi? İlk silahım beş silah.
Benim ilk silahıma bakacağız. Şuradan bir tane Kar doksan sekiz M dört on altı buldum ya.
Bende şey var. Yeni gelen silah.
Senin keskin nişancı var mısın? Aha Bizon. Eskiden seni hatırlıyor Bizon deyince. Bizon delisi.
Önceden güzel birisiydim. Ama güzel daha şeyde. Dikenli güzel daha. Yalan yok, hakkını yemiyor. Benden daha fişek bulamadım.
İlla fişek mi bulacağım lan?
Tabii.
Haritada tek başımızdayız. O da doğru bak. Lan internete bak Naz.
dört yüz mü ikiydi ha? Nasıl olursa da?
Benimki doksan iki.
dört yüz elli üçtü ben geçen ya dört yüz otuz üç.
<laughs> Bunun interneti gidik şu an. İkimiz de aynı interneti kullandığımıza rağmen. Şimdi benimki gider çatışırken. Yüzde yüz eminim. on iki gelir.
Yeni gelen silah güzel değil ha. Ben dört yüz doksan yedi. Ben dört yüz doksan. Bak orada almam bak orada. Uy senin.
Lan niye girmedi ben buraya? Ben birazcık oyunu...
Sen daha loot yapmadın ya.
Şu an ben daha yeni militariye girdim.
O.
Ne sanıyor? Hiç.
Yanıtını yaptım da burada çok yaptım değil mi?
<laughs> Gel lan militariyi bas hadi lan. Hadi gel.
Aman aman kaçtım hadi.
<laughs>
Aman.
Bu arada birazcık sesli konuşurken sürsen sevinirim çünkü sesim pek duyulmaz. Aha isabet şey. Şansa bak.
Bulduysa.
Hı?
Baksana.
Aman ama alanın dışındayım.
Ben daha bulamadım bir şey.
İyi.
Şu ambarların içine gidiyorum. Daha var ya sadece dört bölüm, dört bölüm diye daha bir bölümünü anca lootladım ha. Ben loot'um tamam.
Oha bir tane daha.
Vallahi mı?
Lan sensin ama.
Vallahi hadi.
Vallahi.
Evet, tamam.
Bir daha birinci bulamadık. Demek ki oraya atmış. Oyun demek ki oraya spamlamış. Evet şey. Tekrar. Yok la yine bir tane vardı mesela. Geriye bakmış. Oğlum elli üç saniye kalmış.
Hı?
Ben babayı buldum ya ben. Ben o yüzden
Sen
Aha bir daha buldum o silahtan.
işaretledi.
Evet. Bıçak mı iki tane buldum lan şöyle.
Vallahi.
Şey. At lan ikisini de bakacağım ha.
He. Alan dışındayım diyorum ya.
Alana girdi atacağım.
Tamam. İyice ortalarına gitmek istiyorum. Şimdi alan gelir lider diye korkuyorum.
Ben school'a gideceğim buradan sonra.
Sukul senin mi?
Tabii school yukarıda kalıyor. Koçinki sana kalıyor. Hayatımda ilk defa rahat böyle loot yapabiliyorum.
Ben de. Önceden çatır çutur diye.
Şurası senden bir şey duyulmuyordu ki önceden.
He. Military lan bir baktık sekiz yüz kişi.
Aha. Hı. Kaç dakika olmuş videoda?
Bakayım yedi dakika.
Alan geliyor ben babayı. Daha bir şey bulamadım.
Şey mi?
Hı.
Ben babasını buldum.
Vallahi bir iki tane buldum.
Vallahi değil mi arkadaşlar?
YouTube'a mı atacağım videoyu?
Yes. YouTube kanalım bu arada yeni. Video çekeyim mi dedim. Arkadaşım da çek dedi. Beraber V S atıyor dedi. Ne güzel. Beğeni alır dedi. Herkes alıyor dedi. Benimki almaz. Yani. A sekiz X. Bir de
Hı? Ben vallahi üç x bulabilirim.
bir de fişekten çıksa
Ben daha bulamadım. İlk alan ya çok vurmadım. Aha alan geliyor. Arkadaş ben bir şey bulamadım. Ya.
Lords buldu.
Vallahi bulamadım.
Gelmedi mi önüne?
Dörtte üçünü aradım. Dörtte iki buçuğunu işte. Bak. Barış gibi fişeğin üstüne düşüyor. Biz düşemiyor. Ay sekiz x'i buldum sana.
Sen de mi sekiz X lan? Drop'a gidecek mi ki ya? Drop'a gidek mi gitmeyek mi bak? Gidilsin mi? Bir tane daha sekiz X. Yok.
İki tane mi oldu?
İki.
Daha militerde çok la sekiz x.
Herhalde şu yukarıdan da A V M bulacağım.
Oyun yere A V M spamlıyormuş yine. Niye hiç drop düşmedi lan daha?
Biz görmedik belki. Bir tane de altı X. Çantam doldu lan.
üç x'den sekiz x verdim. Gidiyorum ya bulamadım bir şey de lootum tam. Dur son, son bir kere bakayım. Hadi kırmızı bir şey göster oyun.
Bir de pompalı şeyi yarım tutamakla da.
Demir açıldı. Küçük.
Yoktu. Sinirlendim. Ama school'a gideyim, belki school'da bulurum.
Bana bot geldi. Ayak sesi var.
Buradan geliyor. Ya İsmail yok mu? Üç, üç tekerleği basket buldum. Kesek mi bileceğim?
Aha M dört yüz on altı sonunda.
İki yanım yedi silah mı hem de? M dörtten Karakin. Kimin nasıl? Onun ismini bilmiyorum da.
Ben niye mini'ye sekiz x takmıyorum lan? Holo var minide.
Evet arkadaşlar. Eyüpcan'ın zekasını binde öldü.
Yes. Bu arada TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın. İki tane hesabım var. Birisi Kayseri otuz sekiz D S sıfır. İkincisi de P E iki.
Ruins'te fişek var mıydı? Yok değil mi?
Arada sırada bulunur lan.
Ben niye hiç bulamadım ya?
He?
Ben Ruins'te daha hiç bulamadım.
Ben dört tane.
Hayatım boyunca. Ulan beşinci sezondan beri oynuyorum, daha hiç bulamadım Ruins'te fişek.
Senden o zaman ben de beşinci sezondan beri oynuyorum demek.
Sen sen ilk tabletindeyken ben J yedi'yle oynuyordum. O zaman da tabii fotodur. Aa, haritadan düştüm bir an.
Nasıl? Senin internette bir şeylik var.
Çok çok neyse.
Ne? Benimki daha.
Poçinki, Poçinki senin de değil mi?
Hı hı. Gidecek miydin?
Rica ederim de neyse. Fişek, fişek olabilir ha orada. Yemin et lan iki tane olduğuna.
Ya lan bir tane <laughs> bile bir şeyim yok.
Bir tane bile mi yok?
<laughs> İki tane sekiz x'im var ama.
Benim bir tane söylüyorum.
sekiz x. Sen ne mi buldun?
Ve bırak da bulayım yani, fişeğe vermedi.
Bana da fişek vermiyor.
Bu oyun niye vermedi valla? Spamlamadı. School'a yaklaştık. İlk defa school'da kimse yok.
<laughs>
<laughs> Tamam mı?
He. Şöyle sessiz olması da güzel.
Tamam mı? Bir kendi sesini var.
Oh.
Sen de militerde misin?
He. Fişek arıyorum.
Ben school'a geldim.
Fişek, fişek vermiyor lan bu oyun.
Tokilerde P U B G yok. Şey. Fişek yok lan Tokilerde.
Barışçı'yı buldu.
Barışçı'yı fişeğin üstüne düşüyor her zaman. Biz, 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 biz bulamıyoruz lan. Temizlik yapıyor iyice.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte fişek bulamıyoruz. Challenge'ı üç yüz otuz altı misi oldu lan.
Ben niye bu arada şey aldım? Ne yaptım ben? Ha olay. altı yüz yetmiş yedi mi işi? Seninki kaç lan?
üç yüz otuz sekize düştü. altı yüz yetmiş yediye yükseldi.
dört yüz seksen dokuz.
dört yüz on.
dört yüz seksen dokuz hala benimki. Lan bu ne? Oyun bizden dalga mı geçiyor? Bir tane fişek bulamadım lan koca milirtadı.
Ben de Cırcap'ı da bulamadım. O yüzden iyice aradım.
Bir tane buluyorum arkadaşlar ya. Oyunun adaleti ne?
Bir de iki tane buldum.
Aha senin dediğin o silahtan buldum. Yeni gelen.
Hareketin mi neyse? Bakayım lan.
Mosink.
Masik Ranger mi ne? Lan lan lan.
Oldu.
Aşağıya düştüm. Şu yeşil eve zıplamaya çalışıyorum.
Hiç şaşırmadım.
Ya ben gideyim de yok yok yok. Normalde olsa millet sanki biraz durmuş gibi oldu. Yani o kadar fazla loot oldu. S L R'nin mermisi mi yok yanında? Ha var mı? Ne diyorum ben? S L R'ye veriyorum niye mermisi mi yok? Üç tane çıktı. M yirmi dört mü daha iyi, Monster mı?
Evet. M yirmi dört buldum değil mi M yirmi dört ya?
Tabii.
Orada benim yanıma niye bot geldi? Birisi var. Haritada gözüküyor. Hayır.
Ben yapıyorum lan o.
Bir tane daha mı sekiz x? Ben bayılacağım.
Ben üç tane bulduydum.
Ben de üç. Bir tanesini atayım lan.
Üç tane bende. Daha arkadaşımda da var ha.
Arkadaşım.
Öleceğim. Ben bilmem. Sen öldür beni.
Şu an
Hadi gel buluşalım ya.
benim arabam yok. Araba alan dışında kaldı.
Uzatılmış keskin nişancı lazım bana. D B S'miş daha. Hatta ben Şşt, bir tane D B S, üç tane de tabanca iç içe geçmiş. Böyle bu nasıl silah lan? Yeni silah mı geldi?
Sen beni öldüreceksin ya. Sen köprüyü mü öldürdün?
Güzel.
Ben anlamadım. Şu an school'dasın. sekiz x'inden kafanı yapıştırayım mı?
Sen neredesin?
Ben seni görüyorum.
Hmm, ben de.
Vallahi.
Hangi odadayım şu an?
Tokilerdeyim ben şu an.
Ben de inandım.
Vallahi.
Bir daha M dört buldum.
Oha, ben daha bir tane buldum. Yeleğin falan kaç seviye?
üç.
Kask?
iki.
Çanta?
iki.
Hep her şeyimiz aynıymış.
Senin yelekte mi üç?
Yelek üç, sev kask iki seviye. Çantada. Aha drop. Uaz da burada o.
Drop mu? Drop almak yok ha. Bana ne?
Bana ne? Alınıyor.
Aba. Drop nereye düşüyor? Hemen gideyim oraya basayım. Uzaktan M yirmi dörtle bir tecik tüküreyim söyleyecek.
Drop nerede, sen neredesin lan?
Allah bilir nerede. Gözükmüyor ki dağdan.
Drop nerede sen biliyor? Sanki.
Gözükmüyor ki daha oğlum.
Ta E, E B Ş M ne?
Yanına geleyim mi? Yanına geleyim mi? Yeter ya. Dünyayı loot yap. Şiştim. Bu şiştim ha. Bir de düşünsene.
Mutsuz olur mu lan? Ne?
Şey X X Karo diye biri A V M'den ikimize de vuruyor.
Benim
Çıkışı bulamam. Ben çıkışı bulamam. Aha drop, drop düşmüş.
benim es
Gördüm. Sen görüyor musun?
Hı. Ha o bir drop mu? Geliyorum bekle.
Aynen.
Lan benim niye şeyim gelmedi? Desenim Uaz.
Drop'a mı geliyor?
Drop nerede onu bilmiyor. Daha nasıl geliyor?
Bug'a girdim. Haritadan düşüyorum. Winner winner chicken'i alabilirdim demin ha. Ha drop'un tutuyor bitti.
Gel lan. Hadi bakayım.
Ben drop'un oradayım. Vurma ha.
Drop nerede onu ben bilmiyorum. Ne çıktı?
Tutuyor bitti ki drop'un.
Ne çıktı?
Vuracak.
Öf beni öldürdü ya.
Almadım ki.
Niye?
Acaba hmm.
Alacaklar.
yedi altmış iki çok yok ki ya.
Bende var benim. <laughs> Gel kankim yerim.
Ya da zaten bir sen varsın. Alayım gitsin. At bir altı var. Bir beş elli altı.
Ha.
Tamam.
Sen şu an alanın dışındasın.
Gördü beni.
Yok sen beni gördün.
Yok. Ne biliyorsun ya alan dışında olduğumu?
Gördüm. Çünkü drop alanın dışından dışındaydı.
Aa. Buralardasın. Buggy sesini duydum.
Benimki buggy değil ki.
Ne?
Sen buradaki buradaki drop'umu aldın lan.
Mavi drop'u ben aldım işte.
Hep mavi drop bu arada.
Hep mi mavi artık?
Şu an drop'tayım. Sen neredesin?
Yok yok yok.
Drop'a bakacağım şimdi. Alana doğru gittim. Büyük ihtimal. Drop'tan kaçtım ben de. Aha uçak drop atıyor. At kankim. Aa gördüm. Önümdesin.
Vurma.
Gel gel gel. Şu an bak yine hareket ettiğini gördüm. Arkandayım ben.
Al. Çok kolay.
Sen neredesin?
Şey saçımda konuşuyor.
Drop'a gideceğim ben. Gel hadi lan. Adam sen gel.
Erkekliğin yüzde dokuz.
Önündeyim. <laughs> Arkandayım.
Nerede?
Görüyorum. Arkandayım. Arkandayım. Gel lan.
Sıkmıyorum.
Gel lan. Gel lan. Gel lan. Allah
Adam ölmedi.
Yok lan asla.
Hile. Siliyor mu? Buradan aldım sıktım. Canım, canım.
Yarı.
Allah bin belanı versin.
Hep arabaya sıkma.
Ben
Oğlum, A V M'de mi var? Evet arkadaşlar. Niye anlamıyorsun?
O, o kadar sıkmama rağmen.
<laughs>
Siliyor.
İkimiz de F P S'ler falan hep aynı arkadaşlar. <laughs>
Siktir lan bir senin tarafına bak, bir de benimkine bak.
F P S'ler aynı falan her şey aynı.
Kaç dakika olmuş video?
Bakalım. yirmi dakika içinde.
Ha, hani artı neye vermedi ki?
O da doğru.
O da kurunca vermiyor mu?
Evet arkadaşlar. Mehmet Ali vermez ki.
Sana kaç artı verecek? Kaç yaşındasın lan?
Evet. Hiç vermedi.
Siliyor mu ama? Süresiz mi bunlar?
Ne bileyim. Gördüğünüz gibi bu videoda bu kadardı. Abimi yendim. Güle güle.
Allah. P U B G'de hep bizim üstümüze oynuyor. Sen sıkmadan ben sıktım. Yere indin sen daha bana sen bana kadar ben sana bir, te, bir tane daha dedim. Arabadaydı, arabadayken de dedim.
Evet. Gördüğünüz gibi böyle böyle.
Normal P U B G de aynı, Kore de aynı.
Evet arkadaşlar. Bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Bu mala abone falan olmayın.
Evet.